Selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Umarım keyifler, moraller yerindedir. Çünkü hep markette aldığım soru: hocam fiyatlar ne zaman yükselecek? Hocam işte piyasa ne zaman ilerleyecek? Hocam Bitcoin yükselmiyor. Altcoin'ler hiç yükselmiyor. Aldığımız altcoin geri düşüyor. Zarar ediyoruz. Özellikle piyasaya yeni giren arkadaşlar şunu yapıyor. Farkındayım. Mesela diyelim bir alt parite alıyorlar. Tamam mı? O altcoin'i aldıktan sonra 2 gün sonra o altcoin bir düşmeye başlıyor. Satıyorlar. Sattıktan sonra bir bakıyorlar sonra yükseliyor. Resmen adamlar diyor ki hocam bu piyasa bizimle dalga mı geçiyor? Arkadaşlar piyasa sizinle dalga geçmiyor. Siz yaptığınız hatalardan dolayı para kazanamıyorsunuz. Hani piyasa zaten size demiyor ben size para vereceğim. Bu piyasanın tek amacı sizdeki olan parayı almak. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizdeki olan parayı almak. Yani bu adamlar o kadar iyiliksever adamlar değil. Bu adamlar işte Bitcoin fiyatını yükselttikleri zaman Bitcoin herkese para kazandırmıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Para kazananlar nedir biliyor musunuz? Sadece %10'luk, %5'lik bir kesimdir. Diğer geri kalan %80 zaten kaybediyor. Bakın bunu 50 defa söyledim. Bazı arkadaşlar diyor ki ya hocam ben kazandım. Ya mübarek sen kazandın da 50 kişi de zarar etti. Şimdi bazen pumplar nasıl oluyor? İşte altcoin'ler nasıl yükseliyor? Alımlar geldikçe. Öyle değil mi? Alımlar geldikçe yükselir. Satışlar geldiği zaman ne olur? İşte ne yaparız? Düşüşleri görürüz. Market bundan ibarettir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın hiçbir zaman. Yine de diyorum, hep her zaman da söyleyeceğim. Şu an altcoin'lerin yükselmemesinin birkaç tane sebebi var. İlk öncelikle bir tane sebebi Bitcoin dominansının çok yüksek bir seviyede olması ve ondan sonra Ethereum'un yükselmemesi. Altcoin'lerin ne zaman yükseleceğiyle ilgili konuşacak olursak altcoin'lerin biraz daha zamana ihtiyacının olduğunu hepimiz görüyoruz. Bakın ilk önce Ethereum yükselir. Ethereum ATH'ını yapar. Ondan sonra altcoin'lerde biz bir hareket göreceğiz ve bu 2 günde olmayacak arkadaşlar. Bakın işte altcoin'ler 2 günde yükselmeyecek veyahut da Ethereum 2 günde 5000 6000 dolarları hedeflemeyecek. Ya Bitcoin'de öyle değil miydi? BlackRock, işte Fidelity gibi büyük finansör şirketler, yatırım şirketleri bunlara yatırım yaptıktan sonra bile yükselmedi farkındaysanız. Ne oldu? Yine bekledi. Bakın yine oyunun içinde her zaman bir manipülasyon vardı. Herkesin tek gözü neydi? İşte hocam ETF'ler onaylanacak, piyasaya harıl harıl para girecek. Ne oldu mübarek? Bugün daha 100 bin doları bile göremedik. Yani işte size yine diyorum bakın bu adamların amacı size para kazandırmak değil. Sizden para almak. Ha siz eğer riskinizi, riskonuzu güzel yönetiyorsanız, stop loss'larınıza uyuyorsanız, piyasaya güveniyorsanız zaten para kazanırsınız. Ama işte piyasaya güvenmiyorsanız, hiçbir şey bilmiyorsanız para kazanmanız çok zor arkadaşlar. Ben de size söylemesi.
Şimdi bakın 1000 dolarlık sepet yapmıştık. Profildeki linkten Telegram'dan takip eden arkadaşlar bilir. 1000 dolarlık sepet anlık 13.000 dolar, bilginiz olsun. Yani 13x yapmış bizde. Sizde durumlar neyse yorumlar kısmına yazın. Diğer bir olay işte hocam şimdi sepet yapılır mı? Arkadaşlar şimdi sepet yapılır mı mantığı biraz daha böyle aslında ben her zaman şunu söylüyorum. BTC Ethereum her bölgeden alınır. Yani ben olsam her bölgeden alırım ama aynı şeyi işte başka bir altcoin için söyleyemem. Çünkü altcoin'ler o kadar riskli ki inanın ki arkadaşlar bazen 1000 dolarınızı altcoin'lerde 50 bin dolar yapabilirsiniz ama 1000 dolarınızı da çöp edebilirsiniz. 300 bin dolarınızı altcoin'lerde sıfırlayabilirsiniz. Bakın açıkça gerçekçi bir şekilde söylüyorum. Tüm samimiyetime inanarak, güvenerek sizlere açıklıyorum. Çünkü eskiden edindiğim tecrübelere dayanarak, yeni bilgi birikimlerine dayanarak piyasanın genel geçerli durumunu sizlere anlatıyorum. Arkadaşlar 2 günde olmayacak ama olursa da çok güzel olacak. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Şimdi genel Bitcoin ve altcoin'ler hakkında konuştuk. Normal piyasa hakkında konuştuk. Önümüzde sadece işte 16 Kasım'da, 15 Kasım'da sonlanacak opsiyon verileri var. Opsiyon verileri bakalım nasıl geliyor. Ona göre de tekrardan risk reward yaparız diyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar bakın bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere.